En iyi sensin.
on dört Eylül iki bin on dört Anemen Trekking Grubu ve Durdak'la birlikte Kapız Deresi Çatalköprü Köyü parkurundayız.
Abi burada gelebilirsiniz. Suya işte buyurun.
Yürüyüşümüz devam ediyor.
Buyurun suya. Girin.
Sezonumuzun ilk etkinliği. Evet.
Ben soğuk suyu severim diye. Yüzerim ben diye.
Aslı geliyor mu?
Girerim büyük, büyük girer ha.
İrfan abi nasıl açacağız bunu ya?
Sen bana bak.
Ne, birey mi?
Zamanı gelsin bakalım ne yapıyorum. Yerim onu yerim. Saati gelsin de. Aynen öyle ya. Yerim. Saat. Saati gelsin onu yerim ben yerim. Saati gelsin.
Evet.
Taş!
Ya ödümüzü koparıyorsun.
Kıyılaşmayın lan.
Evet. Tehlikeli biraz yürüyüşümüz.
Bağırma lan dağ başı olur ata.
Bitiriyorum.